Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir genel kolektif bir bakımla karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir bakım olacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün size sevdiğiniz sorularla alakalı güzel bir açılım yapmayı düşündüm. Aslında bu kartlarla bakacaktım arkadaşlar. Fakat bu an, yani şu an bu an ne alakaysa şu an bu enerji olan kartları almak istedim elime. Şimdi arkadaşlar genelde tarot nedir tarzındaki sorularınızı da bu videoda yanıt vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce yapmanız gereken şey takip etmeniz, yorum yapmanız ve bol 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 arkadaşlar yayınlarda destek olmanız. Destek olacağınıza köstek olmayın lütfen. Beğenmiyorsanız izlemek zorunda değilsiniz. Beni sevmiyorsanız da zaten arkadaşlar dediğim gibi tahammül etmenize gerek yok. Bakmazsınız, hayatınızdan çıkartırsınız, silersiniz, görmezden gelirsiniz, yok sayarsınız, umursamazsınız, hiç önemli değil. Önemli olan beğenmiyorsanız da izlemek zorunda değilsiniz. Kimseyi zorlamıyorum arkadaşlar bu konuda. Dediğim gibi lütfen eğer beni sevmiyorsanız da yayınlarımı bozmayın ve kul hakkına girmeyin arkadaşlar. İnsanın hakkına girmek kadar en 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 kötü bir şey yoktur. Şimdi nasıl ki ormanlar yanıyor, boşu boşuna insan yani canlıların hakkına giriyorlar, canlıları öldürüyorlarsa ya da ağaçlar da sonuçta bir can ise nasıl ki onların hakkına da giriyorlarsa sonuçta arkadaşlar ağaçlar da canlıdır. Yani aynı o şekilde düşünebilirsiniz. Boşu boşuna bir ton canlıyı öldürmek de bir suçsa aynı bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. İnsanın hakkına girmek de suç ve haram diyorsunuz ya, asıl haramlık budur. Yani eğer tabii ki de Müslümansınız, Allah inancınız varsa, inanıyorsanız gerçekten lütfen artık yapmayın. Size dün zaten yayında rica ettim, yalvardım. Yapmayın arkadaşlar, hoş olmuyor. Herkesin kendi yetenekleri, alanları farklıdır. Bu yüzden de insanlar her şeyi yapabilmekte özgürdür arkadaşlar. Sen de öğrenebilirsin. Size de öğretebilirim isterseniz, hiç önemli değil. Ve zaten ilerleyen zamanlarda yayın nasıl yapılır, ben yayına nasıl başladım, ne zamandan beri yayın yapıyorum, sosyal medyayı nasıl yapmayı, bu kadar ilerletmeyi başardım tarzında videolarında gelmesini istiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada sınav sonucumu sormuşsunuz. Sınav sonucum çok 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 aman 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 perfect master sonuç almadım ama şu anda sanırsam, bilmiyorum, kesin konuşmayayım.
Büyük bir ihtimalle birkaç yere gireceğim arkadaşlar. Öyle gözüküyor şu anlık. Ama neresi gelir, hangi bölüm gelir, eşit ağırlık mı gelir, sözel mi gelir hiç bilmiyorum. Hani aslında aklımda hiç 2 yıllık bir bölüm yok arkadaşlar. Hani tutuyor, tutan bölümler tabii ki de var. Ama ben 2 yıllık düşünmüyorum açıkçası. Çünkü DGS var. DGS ile zor. Yani gerçekten zor, yani zor bir süreç. Tekrar sınava gir, tekrar oku, tekrar çalış. Aynı üniversite sınavına çalışır gibi çalışmak zorundasınız. Şimdi diyelim 4 yıllık bir bölüm kazandınız ve KPSS'ye girmek istiyorsanız o bir tık daha mantıklı ama KPSS demişim. 2 yıllık bölümlerin tek dezavantajı bu. Mesela tutan bölümler benim var arkadaşlar 2 yıllık ama ben sağlık istemiyorum. Sağlıkçı olmak hiçbir zaman istemedim. Çünkü zaten küçüklüğümden beri hep böyle hastanelerde geçtiği için o bir bende travmatik oldu. Tabii ki de sağlık alanında düşünecek olsaydım eğer arkadaşlar 3 bölümü düşünebilirdim. 1 ebelik, 2 sağlık yönetimi ama <clears throat> bu bölümler beni hiç böyle etkilemiyor, cazipleştirmiyor. O yüzden benim alanım farklı olduğu için hani hiç sırf okuyayım diye yazsam kesinlikle o sağlık yönetimi gelir, onu söyleyeyim. Ama yani sırf yazmak için hani ben açıkta kalmadım işte şöyle oldu böyle oldu dememek adına bence sevmediğiniz bölümleri yazmamanızı tercih ediyorum tercih listesinde arkadaşlar. Çünkü gerçekten anlamsız, boşa vakit kaybı, sırf dediğim gibi yerleşmek için bölüm tercih etmeyin. Sizin için psikolojiniz açısından hiç doğru bir karar değil. Aslında ben psikoloji düşünüyordum. Psikoloji bölümü tutan yerler var arkadaşlar ama yani aklım mantığım şu an o kadar karışık ki hatta çoğu zaman yayınları açmama sebebim bölümlere bakıyorum. Çok kafam karışık. Hangisi gelir hangisi gelmez bunları düşünüyorum. O yüzden ben de ne desem size yalan. Hani kesin sonuç alınca inşallah güzel olur. İnşallah mezuna kalmam yine. Ama kalırsam da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Çünkü benim için hangisi daha sağlıklı, daha iyiyse o olmasını isterim. Çünkü ben arkadaşlar biraz inatçı bir insanım. Olacak yani, illa olmak zorunda. Yani siz sevmiyorsunuz ya da mecbur değilsiniz girip bir işte çalışmaya ya da tamam mecbur olanlar vardır aramızda ama siz hangisini istiyorsanız o şekilde hayatınızı bence düzenleyin. Ama bence eğer lisedeyseniz arkadaşlar, lise başında 1. sınıf, 2. sınıf olabilirsiniz, lise 2 olabilirsiniz. Benim en büyük hatam aslında ben sonlara doğru çalışmaya başlamıştım lisedeyken. 12. sınıfta Gerçi biraz liseyi de lay lay lom okudum ben ama 12. sınıfta az buçuk çalışmaya başlamıştım bu sınavlara. Siz bence en başından başlayın. Hatta liseye geçmeden bile başlasanız ancak yetişir. Çünkü gerçekten konular bitmiyor. Süreyle yarıştığınız için arkadaşlar o şekilde söyleyebilirim açıkçası. Bence vakit kaybetmeden boş boş oturacağınıza ders çalışmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında şu anlık size net bir bölüm söyleyemeyeceğim. Şu geliyor, bu geliyor, bakalım hangisinde kısmetim varsa artık o gelecek. O yüzden şu anlık sorularınıza cevap veremeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi açıkta kalmıyorum. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde sadece size bilgi verebilirim. Bu kadar. Bu arada merak ediyorsunuz. Yani şöyle bir şey daha var. Beni aramıyorsanız, sormuyorsanız benim bölümümle alakalı lütfen merak etmeyin. Sizi ilgilendirmez. Onu da söyleyeyim. Şimdi bugün arkadaşlar sevdiğiniz kişiler sizi merak ediyor mu? Özlemişler mi? Ne düşünüyorlar? Gelecekler mi? Gelmek istiyorlar mı? Adım atacaklar mı? Gibi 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 sorular soracağız. Bugün çok uzun bakım yapmayacağım. 3 kart açılımı şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sonra da eğer enerjim kalırsa kahve falına bir böyle yalap şap bakarım. Onun dışında dediğim gibi bakımımız bugün 3 karttan oluşacak. Bu geldi ama daha soruyu sormamıştık. Birinci sorumuz arkadaşlar, toplamda 5 tane soru hazırladım. Çok hızlı anlatabilirim. İnşallah sıkılmazsınız. Bilmiyorum nedense böyle bir hızlı konuşasım var bugün. Bir de biraz yoruldum. Uykum var aslında. Dün biraz geç yatmıştım ama uykumu aldım. Neredeyse geç kalktım zaten. O şekilde söyleyebilirim. Onun dışında dediğim gibi biraz bu konu için kafam karışık ama doğru seçenekleri bulmaya çalışıyorum. Bu yüzden de en düzgün, en sağlıklı biçimde açıkta kalmayacak şekilde tercih yapmaya çalışıyorum. Ve gerçekçi bakmam lazım. Siz de arkadaşlar mesela hayali tercihlerinizi sonlara doğru veya bire hayali tercihiniz gelecekmiş gibi yazabilirsiniz. Ben genelde o tarzı yaptım. 24 tane aslında az buçuk oluşturdum. Bakalım artık hangisi gelirse, dediğim gibi bilemiyorum. O yüzden bana da sürpriz olacak hangisi gelirse artık. Şimdi sevdiğiniz kişiler sizi merak ediyor mu? Stokluyor mu? Aklında mısınız? Tarzında sorularımıza başlayacağız. Önce aklında mısınız? Sizi unuttu mu? Sevdiğiniz kişiler sizi şu anda unutmuş mu? Bakalım.
1. Şimdi arkadaşlar bu bakım biraz farklı olacak. Dediğim gibi bugün 3 kart açılımı yapacağım her karttan bakarsam da. Şimdi bakın arkadaşlar, diyelim tek kartla da açabilirsiniz. 3 kart, 5 kart, 5 kart pentagram açılımı oluyor. 10 karta da bakan var, 6 karta da bakan var, 15 kartta da bakan var. Ben mesela yayınlarımda 15 kart bile baktığım oluyor. Şimdi onun dışında arkadaşlar, şimdi kartı açtınız ya, 3 tane kart açtınız. Bu geçmiş, daha doğrusu geçmiş, şimdi gelecek. Tabii ki de geleceği Allah bilir arkadaşlar. Böyle saçma sapan bazen yazıyorsunuz. İşte sen insanları kandırıyorsun. Saçma sapan uydurmasyon hurafeler. Yani uyduruyorsunuz. Ben insanları kandırmıyorum. İnsanlar da zaten akıllı, zeki ve salak olmadıkları için yani kandırmıyorum açıkçası. Dediğim gibi inanmak isteyen inanır, inanmak istemeyen inanmaz. Kimseyi zorlamıyorum. Ayrıyetten de dediğim gibi dinde zorlama yoktur. Herkes her şeyi de yapmakta serbest ve özgürdür. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu da unutmayın artık. Şimdi bakımımıza geçelim. İlk sorumuz, aklınızdaki kişi ya da sevdiğiniz insan sizi şu anda ya da bu hafta sürekli düşünmüş mü? Aklında mısınız? Bu kartın ismi arkadaşlar Mistik Cadı Tarotu. Şimdi birinci kartımız geçmişten bahsediyor. Geçmişteki insan aslında size, yani geçmişini zaten bu şu anki kişi. Geçmişinize bakacak olursak, yani bu karta bakacak olursak diyor ki aslında ben seninle evlenmek, ciddi anlamda bir ton şeyler düşündüm. Fakat korktuğum için ama yine de sana sahipleniyorum, sahip çıkıyorum. Aslında sana yazmıyorum, etmiyorum. Düşünmediğimi düşünme, yani unuttum sanma diyor. Onun dışında aslında sana adım atmak istiyorum ama beni durduran bazı bir takım konular var. Ve bu yüzden de korkularım oluyor. Ve aslında geri çekilmişliğim de bu yüzden. Yani aslında seni hala seviyorum, seni unutmadım. Şimdiki kartımıza bakacak olursak Kupa Dörtlüsü. Aslında seninle evet barışmayı düşünüyorum, sana adım atmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi biraz korkuyorum, cesaretim yok. Cesaretimi toplamam lazım ya da senin beni birazcık cesaretlendirmen lazım diyor. Bana aslında bir adım atsam ben sana 9 adım, 10 adımla gelirim diyor. Ve bu şekilde de bir şeyleri durdurmuş bekliyor diyebilirim. Peki size gelir mi? Aslında bu kişi size yaptıklarından dolayı çok pişman olduğunu, vicdan azabı çektiğini ve aynı zamanda sizi çok yaraladığını, çok üzdüğünün farkında. Ama gelecek mi diye sorduğumuzda evet gelecek diyebiliriz. Yedili vakitlerde gelecek. Peki başka bir soru, başka desteğiyle soralım. Peki aklınızdaki kişi sizi stokluyor mu?
Hadi bir kart da benden olsun. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiler sizi stokluyor mu? Siz arkadaşlar dediğim gibi geçmiş, şimdi, gelecek. Şimdi geçmişe baktığımızda aslında tüm ilişkiyi kendi elinde kontrol etmek istemiş. Size biraz üstünlük taslamak istemiş. İşte ben otoriterim, benim sözüm olsun ilişkide. Ben ne dersem o, istediğimde geleyim, istediğimde gideyim şeklinde yapmak istemiş. Ama siz biraz daha böyle sert çıkmışsınız. Hayır, benim dediğim olacak, tamam senin dediğin de olsun demişsiniz ama daha çok o kendi dediğini, kendi sözünü geçirtmeye çalışmış size arkadaşlar. Şimdi bu kişinin burcuna baktığımıza göre Oğlak, Boğa, Başak, Koç, Yengeç, Balık, Akrep olabilir. Eğer sevdiğiniz kişinin burçları bu şekildeyse arkadaşlar şu anlık böyle verdi çünkü. Dediğim gibi Akrep, Koç, Yay, İkizler değil tabii ki de. Çünkü ateş grubu genelde Koç gibi gibi gibi. Oğlak, Boğa, Başak, Yengeç, Balık, Koç daha çok. Daha çok Yengeç burcu varsa yengeç ya da balık, bu şekilde uyumlanabilirsiniz. Şimdi birazcık başarısızlığınız olacak. Endişe etmenize gerek yok. İş konusunda başarısızlıklar yaşamış bu kişi ya da siz. Bu yüzden de birazcık pişmanlığı, bu yüzden geri çekilmişliği de bu yüzden kaynaklı diyebilirim. Yani aslında benim işim yok, gücüm yok. Hani ben sana nasıl bakayım ya da bakabilir miyim gibi gibi. Ay pardon. Şeyler düşündüğü için de birazcık geri adım atmış arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi kontrolü kendi elinde tutmak istemiş. Bir liderin dinamik enerjisine sahipsin. Bu yüzden de geri çekilmiş olabilir diyor. Peki şimdiye baktığımızda hala sana kızgınım, çok kızgınım, çok öfkeliyim. Yani seni o yüzden sinirlendim, o yüzden ayrıldım, terk ettim diyor. Tartışmalardan dolayı. Ve onun da senin de ya da ikinizin ortak aile sorunları varsa aile sorunları, aile içi anlaşmazlıklardan dolayı daha birazcık bir tık da senden uzak duruyorum diyebilir. Onun dışında ama şu anda gelecekte ya da yakın gelecekte siz veya o sana karşı yenildim, seni özlüyorum, seni düşünüyorum. Birazcık seyahat sorunları varsa eğer seyahate çıkmak istiyorsanız bu aralar bence çıkmamanızı tavsiye ederim. Birazcık geri durun arkadaşlar. Yani uçak olabilir, araba yolculuğu olabilir. Daha doğrusu aslında uçak yolculuğu diyebilirim. Veya eğitim olabilir, okul olabilir, başka bir şey olabilir. O yüzden bence şu anlık gitmeyin. Onun dışında isyan etmeyin. Daha çok dua edin, şükredin diyebilirim. Onun dışında bakın arkadaşlar, siz görüşeceksiniz bu kişiyle. Biraz size karşı kötü niyetli davranmış ama sizinle gelecek düşünüyor. Evet, ben birazcık bir takım konular istemiş olabilirim diyor. Ama aramızdaki çekim Şeyi yakınlaştırmak amaçlı hani tensel anlamda temas seviyorum ben diyor sanırsam. Hani bir takım konuları istemiş olabilir sizden, size pek yanaşmamışsınız. Bu yüzden de size kızmış olabilir. Bu yüzden de sizden uzak duruyor ama sanırım şu anda hayatında biri yok. Biri varmış gibi göstermiş olabilir. Size gelecek daha çok 2 gün, 2 hafta, 2 ay, 10 gün, 10 hafta şeklinde. Siz biraz geri çekilin. Karşılıklı tekrar görüşmeniz, yakınlaşmanız olabilir arkadaşlar bu kartlara göre. Son olarak peki adım o mu atacak siz mi diye soracak olursak. Bakın çok otoriter. Aranızda belki yaş farkı olabilir. Eğer bir manifest, bir işlem, bir enerji çalışması ya da ritüel yaptıysanız ritüellerinizi tutuyor arkadaşlar. Evlilik düşünüyor sizinle. Çünkü size çok akıllı, çok zeki olduğunuzu düşünüyor. Bu yüzden de doğru kişi olduğunuzu söyleyebilirim. Birazcık sıkıntısı maddi anlamda, yani maddi olabilir, kötü alışkanlıkları olabilir bu kişinin belki ya da sizi üzebilir diye korktuğundan ötürü de belki sizden uzaklaşmış olabilir. Ama aranızda sağlıklı bir iletişim kuracaksınız. Dengeyi artık sağlayacağınızı söyleyebilirim. Yani biraz maddiyatını düzeltirse gelecek arkadaşlar. Sanırım yine siz adım atacaksınız. Birazcık karamsarsınız bu konuda. Hani sürekli ben adım atıyorum, o çabalamıyor diyorsanız aslında o da sanırım birazcık çabalamış diyebilirim. Ama sizin de çaba göstermenizi istiyor. Yani onu hemen bırakmanızı pek istemiyor anladığım kadarıyla. Yine galiba arkadaşlar siz adım atacaksınız. Dediğim gibi ikili vakitlerde bakın sağlık, huzur, miras bekliyorsanız bir miras, bir para, sağlık, huzurlu verim alacağınız bir dönem. Kararınızı verin ve cesur atılgansınız zaten. Kesinlikle maddiyatınızı da düzelttikten sonra gelecek. Aranızda 2 yaş, 4 yaş, 6 yaş kadar bir yaş farkı olabilir. Ama kesin geliyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Şimdi dediğim gibi ikili vadeler vermiş size bu sefer. 2 gün, 2 hafta, 2 ay şeklinde gelebilir. Bu inşallah aynı fala bakmamışızdır. Zaten ben yeni kahve yapıp o şekilde kapatıp bakıyorum. Eski fallara bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bayağı küflenmiş bakın. Şimdi gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bakıyoruz. Siz bir şeye imza atacaksınız. Başardım diyeceksiniz. Ve böyle ayaklarınız yere sağlam basıyor. Onun dışında böyle kılıç balığı aslında bereketleneceğiniz bir döneme giriş yapacaksınız. Ama sizin işinize engel olan, yani bir şey yapan birisi var, köstekleyen biri var. Ama artık sıkıntılar geçmiş arkadaşlar, artık yüzünüz gülecekmiş. Çok gözyaşı dökmüşsünüz. Onun dışında ev, araba, daha çok ev almak isteyenler varsa kaplumbağa çıkmış çünkü Ama kaplumbağa şu an duruyor, bekliyor. Biraz yatırım yapmanız gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Onun dışında sağlıklı olacaksınız. Üçlü vakte kadar güzel gelişmeleriniz var. 3 gün, 3 hafta, 3 aya kadar gerçekten artık huzura erişeceğinizi görmekteyim. Başka da bir şey görmüyorum arkadaşlar. Çünkü daha yeni bakmaya başladım. Onun dışında B harfi varsa sevdiğiniz kişinin harfinde B olabilir. Bir yılanınız var arkadaşlar ve bir fare. Bir yılan bir fare çıkmış. Bunlar ne demek bilmiyorum. Öğrenince diğer videomda fare ile yılan. Yılan sinsilik yapan birileri var. Fare de herhalde düşman anlamında. Düşmanlarınız çok fazla var diyebilirim. Bu kişi size dönecek güçlü vakitlerde 3 gün 3 hafta 3 aya kadar size adım atması gözüküyor ve yazacak size diyebilirim. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizi seviyorum. Teşekkürler. Allah. Arkadaşlar bugün bir şey var, sakarlık yaptım. Görüşürüz. <laughs> Pardon. Görüşürüz. Bay bay. Hep nazar bunlar. Hep gözleriniz kalıyor zaten. Görüşürüz. Bay bay.